Yeni yıla saatler kaldı ve iki bin yirmi üç yılını iyisiyle kötüsüyle geride bırakacağız. iki bin yirmi dört yılını heyecanla bekleyen vatandaşlar iki bin yirmi üç yılında yaşanan olumsuzlukların bu yıl içerisinde tekrarlanmamasını diliyor.
İncilimiz kutlu olsun bütün Türkmen milleti için. İnşallah sağlıklı, mutlu, iyi olur.
Önceden tebrik edirik Ümmet Muhammed'i, bütün dev, İslam devletini, bizim Türkmen milletini hayırlı bir yıl olsun herkesin başına. Güzel bir yaşamak olsun. Kerkük'ümüz güzel bir yerlere yetişsin. Bütün sıkıntılarımız kalksın orta yerden.
Yeni yıl gəlir. Bu yeni il gələ biz xeyirli görüşəğin, Ümmet Muhammed'den beraber. Allah bu kara bulutu da kaldırsın üzerimizden, hoşluk görəğin Ümmet Muhammed'den.
iki bin yirmi üçün son saatlerinde vatandaşlar yeni yılı coşkuyla karşılamaya hazırlandı. Cadde ve sokaklar rengarenk ışıklarla süslenirken vatandaşlar süslemelere yoğun ilgi gösterdi. Kimisi sağlık, kimisi de huzur dilerken yeni yılın mutlu geçmesi temenni edildi.
Ee, özellikle gelen bu yıl dönümü münasebetiyle tebrik ederim tüm Türk dünyasını. Başta gelen canım Kerkük'ü tebrik ederim. Bütün Türk milletimi.
Bütün Kerkük milletini, Türkmen milletini özellikle tebrik ederim yeni yıl e, gelmesi için.
Hayırlı olsun yeni yılımız iki bin yirmi dört. Ee, Allah'tan dilediğimiz yeni yılımız inşallah mübarek olsun bütün İslam milletine ve Türkmen milletine özellikle.